Herkese merhaba, ismim Sezgi. Bugün FLTA yani Yabancı Dil Öğretim Asistanlığı Fulbright bursunda mülakatta hangi soruları soruyorlar? Onu anlatacağım. Bilmeyenleriniz için ben 2016-2017 Fulbright FLTA bursiyeriyim. Bursumu University of Richmond'da yaptım, Virginia'da. Bir yıl Türkçe öğrettim. Daha sonrasında Türkiye'ye döndüm. Tekrar geri geldim master için ve şu anda Seattle'da yaşıyorum. Yani bu hikayeyi böyle en kısa nasıl anlatabilirim? Böyle anlatabilirim. Fulbright'ta sorulan soruları aslında şöyle toparlamak için benimle birlikte 2016'da Fulbright'a gelen arkadaşlarımla konuştum. Onların da daha sonraki yıllarda Fulbright FLTA bursuna kabul almış arkadaşlarıyla görüştüm ve böyle bir soru havuzu oluşturdum. Şimdi sizinle bu soruları paylaşacağım. Genelde sorulan bir soru var. O da ülkenizi nasıl temsil edersiniz? Bu sanıyorum konuştuğum ve tanıştığım tüm Fulbright bursiyerlerine gelmiş. Yani bu tarz, buna benzer bir soru. Aynısı olmasa da. Öncelikle ilk size söyleyebileceğim soru bu. Onun dışında kariyerinizle ilgili sorular soruyorlar. İşte 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Ya da işte daha sonrasında kariyerinizle ilgili neler yapmak istiyorsunuz? Planlarınız ne? Bu da genel sorular arasında. Yani şunu söylemem gerekiyor. Fulbright'ta işte interview aşamasına geldikten sonra genel sorular soracaklar size. Kariyerinizle ilgili, gelecek planlarınızla ilgili, işte Amerika'da Türkiye'yi, Türk kültürünü nasıl temsil edersiniz onunla ilgili. Ama bir de spesifik sorular soracaklar. Ben önce genel sorulardan başlayacağım. Daha sonra spesifik ne tarz sorularla karşılaştık onları anlatacağım. Şimdi genel sorularla başlıyorum. Ben soruları Türkçe söyleyeceğim burada ama mülakat tamamen İngilizce. Bunu mutlaka belirtmek istiyorum. Hani kafanız karışmasın, mülakat İngilizce olacak. Şimdi soruları ama Türkçe olarak size aktaracağım. Öncelikle genel sorularla başlayacağım kategori olarak. Neden Fulbright programı diye sorabilirler. Seni bu programa uygun kılan özellikler nelerdir? Bazen bunu işte kendini açıklayacağın 3 sıfat söyle gibi de sorabilirler. İşte ya da seni anlatan 5 sıfat nedir gibi de karşılaşabilirsiniz bu tarz sorularla. Ben genel olarak soruları söylüyorum. Bu sorular çeşitlenebilir. Ne tür tecrübeler seni bu programa hazırladı? Amerika'dan döndüğünde Türkiye'de ne tür katkılar sunmayı düşünüyorsun? Türkiye'de neler yapmayı düşünüyorsun? Bir başka soru. Bu FLTA programı gelecekte sana nasıl bir katkı sağlayacak? Spesifik sorularda Türkçe öğretimiyle ilgili sorular çok geliyor. Ben mülakata girmeden önce şeyi okumuştum mesela, yumuşak G'yi nasıl öğretirsin diye bir soru okumuştum ve bunu hazırlanmıştım. Vowel Harmony'ye hazırlanmıştım. İşte bunu nasıl öğretirim ona hazırlanmıştım. Ama bana böyle bir soru gelmedi. Türkçe spesifik bir soru geldi fakat bana ne geldiğini asla hatırlamıyorum. O yüzden arkadaşlarıma gelen sorularla devam edeceğim. Mesela kitaplar ve kalemler kelimelerinde lar ve ler neden değişir? Bunu sorabiliyorlar. İşte vowel harmony'yi nasıl anlatırsın ya da nasıl öğretirsin? Bir başka soru şekli bunu sormanın. Kapıyı kapamak ve kapatmak arasındaki fark nedir?
Bunu sorabilirler. Türkçe öğretirken öğrencilerin yaşayacağı zorluklar neler olabilir? Yani Türkçe'de fonoloji açısından sorabilirler. Hangi sesleri telaffuz etmekte zorlanabilirler gibi ya da grammar açısından sorabilirler. Kelimeler açısından sorabilirler. Hani bu sorunun çok çeşitli olabilir. Bu zorlukları nasıl aşabilirsin? Bir başka soru. Yani burada biraz sizin öğretim tekniklerinizi sorguluyorlar, metodolojinize bakıyorlar ve alan bilginize bakıyorlar. Türkçe'ye öğretmeye, yabancı dil olarak Türkçe öğretimine ne kadar hakimsiniz? Türkçe öğretiminde ne gibi yaklaşımlar kullanmayı düşünüyorsun? İşte hangi approach'ları ya da metotları kullanmayı düşünüyorsun? Bir başka soru şekli. Ünlü uyumunu açıklar mısın diye sorabilirler. Veya işte ö, ü seslerini nasıl öğretirsin? İşte yabancı öğrencilerine bunu sorabilirler. Hani kısaca ben Türkçe sorularında şunu öneriyorum. Mutlaka böyle olabilecek işte Türkçe öğretimde karşılaşabileceğiniz sorunları, challenge'ları yazın ve bunları nasıl aşarsınız? Bunlar üzerine çalışın mülakatlarda. Bunu kesinlikle öneriyorum size. Ve işte bloglara girin, işte Türkçe öğretimi bloglarına girin mutlaka. İşte orada en çok ne gibi problemlerle karşılaşıyor öğretmenler, işte neyi nasıl öğretiyorlar, nasıl aşıyorlar bu problemleri. Bunlara mutlaka bakın mülakata girmeden önce. Bunun dışında kültür soruları, kültür ve dil öğretimi soruları gelecek karşınıza. Mesela bir soru, öğrencilerin dil öğretimi ile kültür arasındaki bağı kurabilmeleri için ne tür aktiviteler yaptırılabilir? Yani kültür ve dil öğretimini nasıl bağlarsınız? Bunu nasıl öğrencilere aktarırsınız? Derslerinizde kültürü nasıl entegre edersiniz? Soru şekli genel olarak böyle. Biliyorsunuz siz aynı zamanda oraya Cultural Ambassador olarak gidiyorsunuz. Yani bir kültür elçisiniz. Bu yüzden de bu alanda da çok sorular geliyor. İşte kültür elçisi olarak neler yapabilirsin? Kültür elçisi olarak sen neler yapmayı planlıyorsun? Planın ne? Türk kültürünü orada nasıl tanıtmayı planlıyorsun? Bu tarz sorular kültür ögesinin altında size gelebilecek sorular. Mülakatın son aşamasında da size Türkçe bir metin okutuyorlar ve mülakat burada bitiyor. Orada da diksiyonunuza bakıyorlar. Türkçe metni nasıl okuduğunuza bakıyorlar. Benim mülakatla ilgili tavsiyelerim şöyle. İnandığınız, gerçekten inandığınız cevapları verin. Mesela gelecekle ilgili planlarınızı sorduklarında onlara dürüst cevap verin. Bu arada eğer gelecekle ilgili planlarınızın içinde Amerika'da kalmak varsa bu çok da olumlu olmayabilir. <laughs> Çünkü Fulbright'ın amacı zaten Amerika'da öğrendiklerinizi Türkiye'de uygulamak, Türkiye'ye taşımak. O yüzden hani bu cevabı çok tavsiye etmeyeceğim ben.
Onun dışında eğer bir cevap verdiniz ve karşıdaki işte genelde profesörlerden oluşuyor zaten. Bir Amerikalı, mesela benim mülakatımda bir Amerikalı vardı, Amerikan konsolosluğundan. Sanıyorum program başkanıydı, çok hatırlayamıyorum şu anda ama diğerleri de işte bölümümüzle ilgili profesörlerdi çeşitli üniversitelerden. Bir cevap verdiniz ve bir profesör cevabınızı da bir şeyi yanlış buldu ve bunu size söyleyebilir orada. Eğer siz profesöre katılıyorsanız, karşınızdaki kişiye, işte mülakat yapan kişiye katılıyorsanız deyin, aa haklısınız deyip devam edin. Yani orada hatanızı kabul edin eğer hataysa söylediğiniz şey ya da değilse tam tersi argümanınızı sunun. Yani şöyle düşünün oradaki ortamı. Sizin gerçekten olaylara bakış açınızı ölçüyorlar. Nasıl sakin kalabiliyor musunuz mülakat ortamında, ona bakıyorlar. Ve işte cevaplarınızın kalitesine bakıyorlar tabii ki ama hani otentik olmak çok önemli. Otantik dediğim hani authentic. Şöyle yazayım. Ben o dönem Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Türkçe eğitim yüksek lisans yapıyordum. O yüzden çok farklı gelecek planlarım vardı ve direkt orada şeyi söylemiştim. İşte ben dönüp işte yüksek lisansımı bitirmeyi planlıyorum ve sonrasında işte Türkçe eğitimiyle ilgili materyal hazırlamayla ilgili bir şeyler yapmayı düşünüyorum demiştim. Tabii daha ayrıntılı. Bu planlarım değişti ama o dönem öyleydi ve hani inanarak söylemiştim bunu. Hani bu çok önemli. Yani onları duymak istedikleri cevabı vermeye çalışmayın. Gerçekten içinizden gelen geleceğinizle ilgili planlarınızı anlatın. Onun dışında aklıma gelecek olan, dediğim gibi sakin olmak çok önemli. Doğal olmak çok önemli ve alanınıza hakim olduğunuzu göstermek çok önemli. Ben mülakata gitmeden önce çalışmanızı %100 tavsiye ediyorum. Türkçe öğretimiyle ilgili özellikle hepimiz İngilizce öğretmeniyiz ve İngilizce öğretimine hakimiz ama Türkçe öğretimine o kadar da hakim olmayabiliriz. Türkçe öğretimiyle ilgili kitaplar okuyun, blogları gezin, işte ne bileyim YouTube videolarına bakın. Kendinizi bu alanda geliştirip mülakata gidin mutlaka. Yani kendinizden emin olup gidin. Mülakatla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Hepinize bol şans diliyorum. Eğer bu videoyu izleyip de kabul alanlar olursa lütfen aşağıya yazsın, birlikte kutlayalım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.